Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle İşler Yayın Grubu'nun hazırlamış olduğu, o nasıl bir girişti ya? İşler Yayın Grubu'nun hazırlamış olduğu AYT Türkiye Geneli Deneme Sınavı'nın tarih sorularını beraber çözeceğiz. İlk önce SOS 1, daha sonra SOS 2 sorularına bakacağız. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen sorulara geçelim. AYT Türkçenin yani edebiyatın soru çözümleri için Şirin Hoca Türkçe kanalına gidebilirsiniz. Değerli bir hocamız değerli arkadaşlar. Değerli bir hoca sizler için hemen hemen her gün deneme paylaşıyor. Tavsiye ediyorum. Hadi bakalım ilk sorumuz uygarlık tarihinden. İlk çağda Mezopotamya uygarlıklarının özellikleriyle ilgili araştırma yapan bir tarihçinin aşağıdaki kavramlardan hangisine araştırmasında yer vermesi beklenemez? Zigurat. Mezopotamya mı? Mezopotamya hocam hangi uygarlık? Sümerler. Karum, Asurların ticaret yerleri. Değil mi? Tamamdır. Site, Sümer şehir devletlerine verilen isim Mezopotamya. Ensi, krallara verilen isimdir değerli arkadaşlarım. Yine Sümerler. Ancak Pankuş Meclisi Hititlerle alakalı olup Anadolu uygarlıkları içerisinde yer almaktadır. Cevabımız B şıkkı. Geldik diğer soruya. Çin elçisinin raporunda yer alan bu ifadelere göre Uygurlar ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Onlar samur kürkü postu, keçe ve çiçek motifi işlemeli elbise imal ederler. Kadınlar başlarına bir çeşit şapka giyer. Onların adetlerine göre büyük bir kısmı ata biner ve ok atarlardı. Avcılık var mı? Var. Ata binip ok atma değil mi? Avcılık içindir. Savaşçı özellikleri var mı? Tabii ki var. Kadınlar bile burada savaştı değerli arkadaşlarım. Ordu millet anlayışını unutmuyoruz. Ama yerleşik hayatla ilgili bir şey var mı sizce? Tarımdan bahsediyor mu? Ne bileyim sulama kanallarından bahsediyor mu? Yerleşik hayatla alakalı bir şey olmadığı için biz bunu eliyoruz. Saray, tapınak gibi şeyler olsaydı yine alabilirdik ama burada alamıyoruz. Cevabımız D şıkkı. Şimdi geldik diğer bir soruya. Şöyle sorumuz İslam tarihinden. Hazreti Ali döneminde iç karışıklıklar ve iktidar savaşları sebebiyle İslam devletinde fetihler durmuştur ifadesini kullanan bir tarihçinin bu yargısına olaylarından hangileri örnek göstermesi beklenir? Cemel vakası, tarihte biz buna deve olayı diyoruz. Hazreti Ayşe, Talha ve Zübeyir Hazreti Osman'ın katilini kimden isteyecekler? Hazreti Ali'den. Müslümanlar arası ilk iç mücadele. Sıffin Savaşı ise Müslümanlar arası ilk iç savaştır. Şam valisi Muaviye ile Hazreti Ali arasında gerçekleşen savaştır. Hazreti Ali savaşı kazanacakken Muaviye taraftarları mızrak uçlarına Kur'an yapraklarını takmışlardır ve savaş yarıda kesilmiştir. Ancak Yermük Savaşı Hazreti Ali döneminde yaşanmamıştır. Sevgili arkadaşlarım bakın, Yermük Savaşı şöyle gerçekleşti. Savaş devam ederken Hazreti Ebubekir vefat etmiştir. Ve onun yerini kim almıştır? Hazreti Ömer. Anlaştık mı? Böyle bir olay var. ÖSYM'nin böyle bir ikilemde kalacağını hiç sanmıyorum. Yermük Savaşı denilince aklımıza tabii ki Halid bin Velid geliyor. Devam ediyoruz.
Diğer sorumuz, bu özellikler aşağıdaki devletlerden hangisine aittir? Aybek tarafından Mısır'da kuruldu. Tamam. Abbasi halifesini koruma altına almış. Ayn Calut Savaşı'nda Moğolları mağlup etmişlerdir. İranlıları Haçlarla da mücadele ederek Suriye ve Güney Anadolu'da hakimiyet kuran bu devlete Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim son vermiştir. Her zaman size ne söylerim? Ne derim? Her zaman bileceğiniz bir bilgi vardır. Aybek tarafından kurulan, bununla beraber Yavuz Sultan Selim tarafından son verilen devlet Memlüklerdir. Samanoğulları Orta Asya'da kurulan küçük devletçiktir değerli arkadaşlarım ama Samanoğullarından çok büyük komutanlar çıkmıştır. Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. Gazneliler İslamiyet'i Hindistan'a yaymışlardır. En parlak dönem Gazneli Mahmut dönemidir. Eyyubiler Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü geri almışlardır. Selahaddin Eyyubi. Geldik diğer bir soruya. Fatih'in bu fetihlerinin ortak amacı aşağıdakilerden hangisidir? Fatih Sultan Mehmet 1460'ta Mora Despotluğu'nun 1461'de de Trabzon Rum Devleti'nin varlığına son vermiştir. Bununla ilgili çok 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 soru çözdük. Bakın çözdüklerimizin hepsi burada çıkıyor. Fatih'in amacı neydi? Neden bu ikisine son verdi? Tabii ki Bizans'ı yeniden dirilmesini engellemekti değil mi? Akdeniz'de hakimiyet kurmak. Trabzon Akdeniz'de mi? Cevabımıza ulaştık. Batıya ilerleyişi hızlandırmak. Hayır değerli arkadaşlarım, batıya ilerleyişi hızlandırmak için zaten Balkanların hemen hemen tamamını ele geçiriyor. Haçlı Birliği'ni engellemek için ne yapmıştı Fatih Sultan Mehmet Han değerli arkadaşlar? Ortodoksları himaye etmişti. Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlamak için Karamanoğullarından Konya ve Karaman'ı almıştı. Bununla beraber Candaroğullarına son verilmişti. Cevabımız Bizans'ı yeniden diriltme umutlarını sona erdirmek olacaktır. Şimdi geldik diğer bir soruya. Eminim ki bu soru sizi zorlamayacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti ile Rusya arasında 1774'te imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması'nın sonuçlarından biri değildir? Hızlı gitmiyorum değil mi? Şimdi değerli arkadaşlarım, bu antlaşmayla Kırım bağımsız oldu ve Osmanlı ilk defa tamamı Türk ve Müslüman olan bir bölgeyi kaybetti. Rusya İstanbul'da elçi bulundurabilecek, artık iç işlerine karışabilir. Osmanlı Devleti ilk defa tarihinde savaş tazminatı ödemiştir. Rusya İstanbul'da Ortodoks Kilisesi inşa etmiştir. İç işlerine karışabilecek. Osmanlı Devleti'nin Doğu Akdeniz'deki egemenliği sarsılmıştır. Kıbrıs'tan bahsetmiyor değerli arkadaşlarım. Kırım'dan bahsediyor. Kırım. Kırım nerede? Karadeniz'de. Dikkat edelim. Coğrafya bilgimiz varsa zaten soru sizin için basit gelecektir. Çözdüğümüz soruların benzeri aşağıdakilerden hangisi 1. Balkan Savaşı'na katılan devletlerden biri değildir? Osmanlı Devleti'nden ayrılarak bağımsız olan Balkan devletleri topraklarını genişletmek için Osmanlı'ya savaş açmıştır. Savaşı başlatan Karadağ. Sonradan saldıranlar Bulgaristan, Sırbistan ve Yunanistan'dır. Romanya 2'de katılacak değerli arkadaşlarım. 1'de olmayıp da 2'de olan devlet Romanya olacaktır.
Diğer sorumuz cemiyetlerle ilgili. Bu özellikler aşağıdakilerden hangisine aittir? Gürcü ve Ermenilerin egemenliği altında yaşama endişesiyle bölge halkı tarafından oluşturulmuştur. Amaçları bölgenin Wilson prensiplerinin 12. maddesine dayanarak Türk vatanı olduğunu ispatlamaktır. 12. madde neydi? Türkler çoğunluktaysa kendi devletlerini kurabilirler değil mi? Burada Yakup Şevki Paşa'yı unutmuyoruz. Cevabımız Kars İslam Şurası olacaktır. Kilikyalılar Çukurova ve bölgesinde Fransız ve Ermenilere karşı savaşmışlardır. Milli cemiyettir. Dikkat ediyoruz. Alyans İsrailit Filistin topraklarında bir Yahudi devleti kurmak istiyorlar. Azınlıkların kurduğu cemiyet Milli Kongre tek ulusal cemiyettir. Kurucusu Doktor Esat Işık'tır. Etnik Eterya Rumlara destek için kurulmuş cemiyettir. Azınlıkların kurduğu cemiyet. Cevabımız Kars İslam Şurası olacaktır. Yakup Şevki'yi unutmayın. Geldik diğer bir soruya. Cumhuriyet döneminde gerçekleşen aşağıdaki inkılaplardan hangisinin ulusal ekonominin kurulmasına ve halkın temel ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik olduğu söylenemez? Ekonomi denilince aklımıza kabotaj kanunu geliyor değil mi? Artık denizlerde serbestçe dolaşabilecekler. Milliyetçilik, Şeriye ve Efkaf mı? Bismillahirrahmanirrahim. Sümerbank, ekonomi. Genelde tekstil alanında da kullanılıyor. Misak-ı İktisadi İzmir Kongresi'nde alınan kararlardır. Birinci 5 yıllık kalkınma planının amacı neydi? Devletçiliği güçlendirmekti değil mi? Ancak Şeriye ve Efkaf Vekaleti din alanında yapılan bir gelişmedir değerli arkadaşlarım. Şeriye ve Efkaf Vekaleti kaldırılıyor. Yerine Diyanet İşleri Bakanlığı getiriliyordu. Geldik SOS 1'in son sorusuna. Buna göre Türkiye'nin oluşumlarından hangilerine katıldığı söylenebilir. İkinci Dünya Savaşı öncesinde İtalya ve Almanya'nın yayılmacı politikalar izlemesi üzerine Türkiye barışa katkı sağlayan ve bölge güvenliğini oluşturan bazı ittifaklar. Sadabat, Doğu sınırlarını güvence altına almak için. Balkan, Batı sınırlarını güvence altına almak için. İtalya ve Almanya'ya karşı. Özellikle İtalya'ya karşı. Orta Doğu'ya doğru kayıyordu çünkü. Sadabat, Türkiye, İran, Irak ve Afganistan katıldı. Balkan, Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya katılmıştır. Antikomüniter Park, SSCB'ye karşı cephe alan devletlerdir. Cevabımız 1 ile 2. Dilerseniz hemen SOS 2 kısmına geçelim. Şimdi geldik SOS 2 kısmına. Buna göre Arda öğretmenin sözünü ettiği bilim dalı aşağıdakilerden hangisidir? Arda öğretmen tarih dersinde öğrencilerine Kadeş Antlaşması tabletinin görselini göstermiş ve bu tabletteki yazıların okunmasında tarihi yardımcı olan bilim dalını anlatmıştır. İnşallah diplomaside düşmediniz. Çünkü burada bizden metni istemiyor değerli arkadaşlarım. Yani belge bilimini istemiyor. Sadece diyor ki yazıların okunması. Eski yazı bilimi hangisiydi? Paleografyaydı. Cevabımıza ulaştık. Kitabe bilimi, arma bilimi, ırk bilimi, belge bilimi. Cevabımız A şıkkı. Bizden yazıları istiyor. Dikkat, dikkat, böyle sorulara dikkat ediyoruz. Geldik ikinci sorumuza. Bu özellikler aşağıdaki Türk topluluklarından hangisine aittir? Karadeniz ve Hazar Denizi'nin kuzeyine yerleşmiş, Rusların güneye inişine engel olmuşlardır. Altın Ordu Devleti'nin Türkleşmesinde rol oynamışlar. Oğuzların Dede Korkut hikayelerine ve Rusların Igor destanı. <laughs> Buradan çıkardınız siz. Cevabımız Kıpçak. Kırgızlar en önemli destanları Manas destanlarıdır. Uygurlara son vermişlerdir. Karluklar İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyudur. Talas Savaşı'nda Müslüman Arapların safına geçmişlerdir. Avarlar İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir. Oğuzlar Biz Türkmenlere Oğuz, Hristiyan olanlara da Uz diyorduk. Oğuzlar biliyorsunuz ki Büyük Selçuklu Devleti Osmanlı'nın temelini atan önemli bir devlettir. Cevabımız Kıpçaklar olacaktır. Geldik diğer bir soruya. Buna göre gelişmelerinden hangileri Emeviler'de mevali politikasının uygulandığının kanıtı olarak gösterilebilir? Emeviler döneminde uygulanan mevali politikası İslamiyet'in yayılmasını olumsuz yönde etkilemiştir. Yönetimde ve orduda sadece Arap. Mevali ne demekti? Arap olmayan Müslümanların ikinci plana atılması demekti değil mi? Yani milliyetçilik. Tamam. Halifeliğin saltanata dönüştürülmesi mevali ile alakalı bir durum değildir değerli arkadaşlarım. Yönetimle alakalı bir durumdur. Şuubiye hareketi ne demek hocam? Şuubiye hareketi Abbasiler tarafından çıkarılan bir Abbasi ve Türklerin çıkarmış olduğu bir harekettir. Bunlar da mevaliye karşıdır. O yüzden cevabımız 1 ile 3'tür. Anlaştık mı? Diğer sorumuz, buna göre Türkiye Selçuklularında aşağıdaki kurumlardan hangisi Büyük Selçuklu Devleti'nden örnek alınarak oluşturulmamıştır? Selçuklu Devleti'nin devlet teşkilatının oluşmasında diğer Türk devletlerinin izleri görülmüş. Bunlar içerisinde en etkilisi Büyük Selçuklu. İkta sistemini kullanan ilk devlet Büyük Selçuklu'dur. Türkiye Selçuklu aldı. Hassa merkez ordusudur. Türkiye Selçuklu aldı. Niyabet, bunu burada bırakacaksın. Atabeylik Büyük Selçuklu, Nizamül Mülk, Harem yine Büyük Selçuklu'dan alındı. Ancak niyabeti saltanat ne demekti? Hükümdarın merkezde olmadığında yerine bakan vekil demekti değil mi? Bunlar Büyük Selçuklu'da görülen bir, Anadolu Selçuklu Devleti'nde görülen bir durumdur. Dikkat ediyoruz. Geldik diğer bir soruya. Ezgi öğretmenin anlattığı Osmanlı Sarayı aşağıdakilerden hangisidir? Ezgi öğretmen Yeni Saray olarak da adlandırılan bu saray padişahlar için baba ocağı sayılmış. Padişahlar ailesiyle burada ikamet etmiş ve devleti buradan yönetmiştir. Ayrıca devlet adamlarının yetiştirildiği en önemli eğitim merkezidir. Enderun'dan bahsediyor. Enderun, Birun, Harem neredeydi? Tabii ki Topkapı Sarayı. İnşa eden Fatih Sultan Mehmet Han. Dolmabahçe Sultan Abdülmecit dönemi. Edirne Sarayı 2. Murat, Beylerbeyi Sarayı Sultan Abdülaziz, Yıldız Sarayı 3. Selim döneminde inşa edilmiş. Kullanan 2. Abdülhamit Han'dır. Cevabımız Topkapı Sarayı olacaktır. Geldik diğer bir soruya. Aşağıdakilerden hangisi 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin mücadele ettiği devletlerden biri değildir? Şifremiz varildi değil mi değerli arkadaşlarım? Hatırlıyoruz. Şifremiz varil. Şöyle. Venedik, Avusturya, hey maşallah yazıya bak. Rusya, İran, Lehistan. İran'ın diğer ismi Safevi. Tamam. Safevi var mı? Var. Avusturya var mı hocam? Var. Rusya var mı? Var. Venedik var mı? Var. Lehistan'ı vermemiş. İngiltere yok. Bu kadar. Şifremiz varil.
Geldik diğer soruya. 1813'te bu isyanın bastırılmasında etkili olan Osmanlı Devleti'nin Mısır valisi aşağıdakilerden hangisidir? 18. yüzyılın ortalarında Suudi Arabistan'ın Necd bölgesinde ortaya çıkan Vehhabilik hareketi zamanla Suud Şeyhi'nin siyasi desteğini alarak yayılmış. Vehhabiler Hicaz bölgesinde ele geçirmiştir. Bastıran Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dır ve ondan sonra Kavalalı Mehmet Ali Paşa çok ama çok güçlenmiştir. Hatta 2. Mahmut'a şart bile koymuştur. Tepedelenli Ali Paşa denilince aklımıza Mora isyanı geliyor. Bunu geç. Mustafa Reşit Paşa Gülhane Parkı'nda Tanzimat Fermanı'nı okuyan kişidir. Köprülü Mehmet Paşa döneminde biliyorsunuz ki otorite sağlanmış 4. Mehmet'in sadrazamıdır ki zaten Köprülüler duraklama dönemi içinde yükselme dönemi olarak bilinir. Eyaletteki isyanları da bastırmıştır. Baltacı Mehmet Prut Savaşı'nın komutanıdır. Cevabımız Kavalalı Mehmet Ali Paşa olacaktır. Devam ediyoruz. Sorumuz şöyle. Aşağıdaki cephelerden hangisinde Osmanlı Devleti'nin kısa bir süreliğine de olsa bu amacına ulaştığı söylenebilir? Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'na kaybettiği toprakları geri almak için girmiştir. Çanakkale kazanıldı ama toprak kazanılmadı. İtilaf devletleri püskürtüldü ve bununla beraber Ruslara yardım gitmeyerek savaşın süresi uzadı. Kafkas'ı bırakacaksın. Kanal amaç İngiltere'nin sömürge yollarını kesmekti. Ancak başarısız olunuyor. Cemal Paşa'yı unutmayın. Suriye Filistin'de İngilizler başarılı. Hicaz Yemen cephesinde bilmemiz gereken kişi kimdir? Fahrettin Paşa'dır değerli arkadaşlarım. Çöl Kaplanı ya da Medine Müdafi olarak bilinir. Bu cephede Araplar saf değiştirmiştir. Kafkas cephesinde Ruslar Bolşevik devriminden dolayı savaştan çekildiği için Kars, Ardahan ve Batum Osmanlı'ya geri verilmiştir. Geldik diğer bir soruya. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlarından hangilerinin doğrudan ulusal bağımsızlıkla ilgilidir? Ulusal bağımsızlık ile ulusal egemenliği karıştırmayın. Ulusal egemenlik sizin iradenizdir, halkın iradesidir. Ama bağımsızlık savaş demektir, direniş demektir. Bununla beraber topyekün mücadele demektir. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Bunun için sınırları koruyacaksın ve bağımsızlığı önde tutacaksın, değil mi? Manda himaye kabul edilemez. Yine bağımsızlık. Mebusan Meclisi diyorsa aklınıza ulusal egemenlik gelecek. Unutmayın. Cevabımız D şıkkı. Geldik diğer soruya. Aşağıdakilerden hangisi Lozan Antlaşması'nda Türkiye'nin aleyhine çözümlenen ancak daha sonra Türkiye için olumlu değişikliğe uğrayan konulardan biridir? Kapitülasyonlar kaldırıldı. Boğazları bırakacaksın. Irak sınırı 1926'da çizilen bir sınırdır. Ankara Antlaşması ile çiziliyor ancak Kerkük ve Musul İngiltere'nin güdümünde olan Irak'a bırakıldı. Dış borçlar Fransa ile yaşanan bir sorundur değerli arkadaşlarım. Sonraki dönemlerde kapanacaktı. Yabancı okullar Lozan'dan sonra çözülen ilk konudur. Cevabımız burada Boğazlar olacaktır. Çünkü Lozan'da istediğini alamamıştı Türkiye. Uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecekti. Ancak başkanı Türktü. Ancak Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Türkiye'nin kendi lehine sonuçladığı bir antlaşma olmuştur.
Son sorumuz 2. Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'de savaşın olumsuz etkilerinden korunmak amacıyla uygulamalardan hangilerinin ortaya çıktığı söylenebilir. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü değerli arkadaşlarım. Milli Koruma Kanunu'nu mutlaka bilin, ben bu soruyu bekliyorum. 1940 yılında çıkarıldı ve devlet tüm ürünleri kontrol altında almayı başardı. Varlık vergisi 2. Dünya Savaşı sırasında çıkarılan önemli vergilerden biridir. Ancak aşar vergisini kaldıran Mustafa Kemal'dir. Cevabımız 1 ile 2. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.